Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu fiyatı ikinci dip noktasını bulmanın eşiğinde. Shiba Inu, S H I B fiyatı, meme coin'in ikinci dibi bulmasıyla bir kez daha uçurumun kenarında. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. İşte yine buradayız, Shiba Inu bir ipliğe asılı, ya uçuruma dalmaya ya da belki, sadece belki, tekrar yükselmeye hazır. Bu meme coin'in fiyatı sallantıda ve ikinci dibi bulup bulmayacağını görmek üzereyiz gibi görünüyor. Birkaç gün önce S H I B, piyasanın yaklaşık bir virgül beş milyar dolarlık tasfiye ile çılgına dönmesine rağmen, bir şampiyon gibi sıfır virgül dört sıfır iki dolarda tutundu. Tabanın bu olması gerekiyordu, değil mi? Herkesin tamam, burada satmayı bırakıp satın almaya başlayacağız, dediği nokta. Ancak, ortaya çıktığı üzere, tabanda bir tuzak kapısı vardı. Son bir veya iki günde, S H I B yüzde beşlik bir düşüş yaşadı ve sıfır virgül dört sıfır iki dolar seviyesinin hemen altına kaydı. Sanki bu seviyenin düşündüğümüz kadar sağlam olup olmadığını test etmek istiyormuş gibi. Spoiler, değildi. Şimdi sıfır virgül dört sıfır iki dolar sadece bir destek değil, bir tavana, Shiba Inu tokeninin geçemediği bir direnç seviyesine dönüştü. Peki bundan sonra nereye gidiyor? Grafiklere bakarsak, bir sonraki durak iki yüz günlük medyan ortalamasının düştüğü sıfır virgül dört sıfır bin dokuz yüz yirmi üç dolar olabilir. Eğer oradan geçerse, geçmişte S H I B'in güvenlik ağı gibi olan sıfır virgül dört sıfır on yedi dolarda başka bir taban daha var. Şu anki duygu, fırtınada ip cambazı izlemek gibi. Biliyorsunuz, bir yanlış adım atıp aşağı iniyorlar, ancak dengelerini korurlarsa, diğer tarafa geçebilirler. S H I B'in topluluğu gergin, gözleri ekranlarına yapışık, bunun paranın geri sıçradığı an mı yoksa daha çok kayma mı yaşayacağımızı merak ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.